Doktor Selçuk Şimşek, Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı'nda yaklaşık 20 yıldır görev yapmaktayım. Son 2 yıldır fitoterapi, aromaterapi, kupaterapi alanında eğitimler aldım. Aslında şu anda misyonum kadim Türk tıbbını canlandırmak için Büyük Üstad İbn Sina'nın öğretilerini öğrenmek ve onları güncel hale getirip günümüz tıp sistemine uyarlayıp halkımıza faydalı ürünler tasarlamak, planlamak, Büyük Üstad'ın hekimliğini günümüze taşımak için çaba sarf ediyorum. Bunun için de doğal bitkisel ürünlerden faydalanıyoruz. Fakat bu işte en önemli noktalardan biri doğru ürünü doğru üretim şekliyle yapan firmalara ulaşabilmek. Bunun için de sağ olsun eczacı arkadaşım beni Niğde'de üretim yapan Lokma Sena Sultan markası ve sahibiyle tanıştırdı. Bizzat sahibiyle tanıştım. Çok dürüst, kalite standartlarından taviz vermeyen üretim şekliyle benim de gönlümü kazandı ve güvenimi kazandılar açıkçası. Dolayısıyla Büyük Üstad'ın ürünlerini yerli ve milli olan bu firmayla yapıp halkımıza buluşturmayı kendime misyon edindim. Bana verdikleri destek için de Sena Sultan'a çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Şimdi ürünlere gelirsek vatandaşımızda özellikle bu günümüz modern yaşantısında en çok rastlanan şikayet mide yanması, ekşimesi ve reflü şikayetleri vardır. Bunun için Avrupa Gastroenteroloji Kongresi'nde yayınlanan rehber kılavuzlara girmiş, yani Batı tıbbının içerisinde yer almış iki tane bitki var. Bir tanesi kudret narı ballı karışımı. Bunu sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı kullanıyorsunuz. Kahvaltıdan yarım saat, bir saat önce. Oldukça faydalı. İkinci ürünse sarı kantaron. Sarı kantaron da guideline'de yani rehberde yer alıyor. Dolayısıyla bu iki ürün mide yanma, ekşime, reflü şikayetlerinde bir numaralı doğal bitkisel çözüm olarak öneriyorum. Bir hekim olarak bizzat kendim de kullandım ve kullanıyorum. İkincisi Hindistan cevizi yağı. Bu bir sabit yağdır Hindistan cevizi yağı. Cildi besler, enflamasyonlarda, alerjilerde özellikle çok faydalı bir ürün. Cildi besler. Dolayısıyla ikinci tavsiye edeceğim sabit yağ olarak en önemli ürünlerden bir tanesi de Hindistan cevizi yağıdır. Sabit yağlara geldiğimizde sabit yağlar içerisinde en önemli yağlardan bir tanesi lavanta yağı.
Üçüncü yağlar.
Çok önemli.
Özellikle enflamasyon durumlarında, yani egzamalarda, alerjilerde Hindistan cevizi yağının içerisine lavanta yağını kattığınız zaman çok ciddi tedavide fayda sağlıyor. Aynı zamanda odanıza koyacağınız aromatik difüzör dediğimiz oda nemlendiricisinin içerisine yaklaşık 300 mililitreye bir 4-5 damla lavanta yağı damlatıp gece yatmadan önce bunu yatak odanızda çalıştırdığınızda size çok rahat ve derin bir uyku sağlayacaktır lavanta yağı. Nane yağına geldiğimizde nane yağı burun tıkanıklığında, baş ağrısında, migrende bu ürünü tavsiye ediyoruz. Bunu rolon şeklinde ya da oda havası, oda parfümü şeklinde kullanabilirsiniz. Bu da dediğim gibi çok önemli yağlardan bir tanesi. Tıbbi nanedir. Özellikle dikkatinizi çekerim. Üçüncü tavsiye edeceğim yağ çay ağacı yağı. Bu yağ özellikle antiviral, antimikrobiyal etkinliği olan, özellikle şu an günümüzde bu virüs salgını söz konusu olduğunda çay ağacı yağı, karanfil, kekik ve tarçının da hep birlikte kombine ettiğiniz bir el dezenfektanını tamamen doğal ve bitkisel bir şekilde kendiniz yapabilir, kendinizi tamamen doğanın koruyucu ellerine bırakabilirsiniz. Benim önerim bu yönde. Çünkü kimyasalların mikrop öldürmesi yanında vücudumuza verdiği toksik etkiler de tabii ki var. Bunu herkes biliyor. Benim önerim tamamen doğal bitkisel olan bu ürünleri kullanmak.
Bu arada Selçuk Hocama ve tüm doktorlarımıza bugün münasebetiyle tıp bayramlarını kutluyorum. Kendilerine ve tüm doktorlarımıza bu mutlu günlerimde inşallah daha sağlıklı, daha mutlu bir şekilde yaşam diliyorum. Ben ve firmam olarak Bitkiden Doğal Yaşam Ürünleri, Enlife, Redexi ve Sena Sultan olarak, Lokman Sena Sultan olarak başta Serkant Öztürk ve ben Ertuğrul Akgül olmak üzere tüm doktorlarımızın bu güzel günlerini kutlu ve mutlu olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz hocama ve sizlere.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.